Hepinize merhaba. Binlerce yıldır uygarlığa lokomotiflik yapan kuvvetler sürekli yer değiştiriyor. Kuvvetler yükseliyor, kuvvetler düşüyor, birbirlerinin yerini alıyorlar. Batı'nın üstünlüğüyle geçen son beş yüz yıllık döngünün de sona erdiği artık genel kabul. Bunu saptayan son batılı devlet adamlarından biri de Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Rebelo de Sousa'ydı. Portekiz Cumhurbaşkanı aynen şöyle söylüyor. Amerika seçimlerinden sonra kim kazanırsa kazansın farklı bir dünya olacak. Rusya ve Güney Afrika, Brezilya ve Türkiye'de yükselen güçlerin konumlanışı da aynı olmayacak. Hindistan'da aynı olmayacak. Yeni bir tarihi döngünün başlangıcındayız. Evet, yeni gerçek budur. Yeni bir tarihi döngü başlıyor. Asya, küresel güneye liderlik ederek yükseliyor. Dolayısıyla siyasal ve ekonomik analizleri bu gerçeğe göre yapmalıyız. BRICS meselesine de böyle bakmalıyız. Peki Türkiye'de iktidar ve ana muhalefet BRICS meselesine nasıl bakıyor? Başlayalım. İktidarla önce değerlendirmemize başlayalım. Zira iktidar BRICS'e yaklaşımını utangaç, iki yönlü, pazarlıkçı bir şekilde yürütmeye çalışıyor. Şimdi mesela resmi bir başvuru var mı yok mu tam belli değil. Örneğin Amerikan Bloomberg'e konuşan bir Türk yetkili var diyor. Örneğin Rusya Devlet Başkan Yardımcısı Yuri Ushakov var diyor. Ama A K P hükümeti var demiyor. Niye? Aslında sadece bu durum bile iktidarın BRICS ve hatta Şangay İşbirliği Örgütü ile ilişkilerini stratejik bir anlayışla değil, taktiksel bir bakışla yürüttüğünü gösteriyor. Özetle Şangay İşbirliği Örgütü ile NATO'yu, BRICS'le iliş, BRICS'le ilişkiyi de Avrupa Birliği ile pazarlıkta bir kart olarak kullanmaya çalışıyorlar. Haliyle kendi tabanlarının da kafası karışıyor. Üstelik birbirlerinin muadili, birbirlerinin karşılığı olmayan kurumları karşı karşıya getiren denklemler kurarak da e, şuradan ayrılmadan buraya giremeyiz gibi sonuçlar çıkarılmasını, yanlış sonuçlar çıkarılmasını sağlıyorlar. Gelelim muhalefete. Evet, ana muhalefet partisi ise bu konuda ne yazık ki iktidardan bile daha geri mevzide. Avrupa Birliği kapısında beklenilmesini istiyorlar. Pazarlığa bile gerek yok diyorlar. Tabanını ya Avrupa Birliği ya ŞİÖ diyerek batıcılığa teslim olmaya ne yazık ki zorluyorlar. Ana muhalefet partisi liderliği bunu kuşkusuz Atatürk'e yaslanarak yapmaya çalışıyor ve Atatürk'ün hep batıya işaret ettiğini iddia ederek BRICS'e, ŞİÖ'ye itiraz ediyor. Dolayısıyla BRICS konusu ya da Şangay İşbirliği konusu işte yönümüz hep batı, değiştiremeyiz diye karşı çıkmalarına Atatürk'ü de alet etmiş oluyorlar. Ama bunun hiçbir tarihsel geçerliliği yok. Zira Atatürk batıyı değil, çağdaş uygarlık seviyesini işaret etti. Ve büyük devrimci Atatürk yazdıklarını, okuduklarını, kitapların kenarlarına not aldıklarını ve en önemlisi o hazırladığı e, tarih kitabını, yayınlanmasına vesile olduğu tarih kitabına da baktığınızda çağdaş uygarlığının yerinin sürekli kalıcı olmadığını en iyi bilenlerden biri de Atatürk'tü. Dolayısıyla Atatürk hiçbir zaman hep Batı demedi. Sadece çağdaş uygarlık seviyesine işaret etti. Çağdaş uygarlık seviyesi de tarih içinde sürekli değişebiliyor. Özetle durum dünya açısından da Türkiye açısından da şudur. Ticaretin de ekonominin de merkezi Atlantik'ten Pasifik'e kayıyor. Siyasetin merkezi de kaymaya başladı. Çok kutuplu yeni bir dünya oluşuyor. Küresel Güney, küresel kuzeyin yani Atlantik'in dünya egemenliği için oluşturduğu düzeni adım adım zorluyor. Atlantik kuvvetleri ise bu sürece direnmeye çalışıyor. Bu süreci engelleyebilmek için işte yaptırımlar uyguluyor, darbeler, suikastler düzenliyor, rezervlere el koyuyor, petrol çalıyor, savaşlar kışkırtıyor. Elbette hepsi nafile. Küresel Güney düzeni iki yönlü zorluyor. Bir, kurallarını Amerika'nın yazdığı düzende reform istiyor. İki, Amerika'nın dünya egemenliğini sürdürmek üzere kurduğu kurumların karşısında kendi kurumlarını inşa ediyor. İşte BRICS bu düzeni zorlama sürecinin en önemli organizasyonlarından biridir. Çünkü BRICS'in iki temel hedefi var. Uluslararası düzenin ve mali sistemin demokratikleştirilmesi. Yani belli başlı ülkelerin kararlar aldığı ve uyguladığı değil, daha çok ülkenin eşit ilişkilerle kararlar aldığı ve uyguladığı bir düzen. BRICS bu amaçla küresel güney ülkelerinin uluslararası düzende söz sahibi olmasına çalışıyor. Örneğin Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin genişletilmesini savunuyor. BRICS, doları egemen kılan mali sermaye sistemine karşı işbirliği yapmaya çalışıyor. İşte dolar yerine öncelikle ve öncelikle ulusal paraların e, ticarette yükseltilmesine çalışılıyor ki bunda önemli sonuçlar alındığını birkaç yıldır görüyoruz. Diğer yandan işte I M F'nin Dünya Bankası'nın karşısına yeni Kalkınma Bankası'nı koyuyor. Sonuç olarak küresel güney ya da işte küresel batı dönemi artık kapanıyor, bitiyor. Küresel e, güney yani küresel doğu da diyebiliriz dönemi başlıyor. Amerika ve Avrupa Birliği'nin bu gerçeği görerek önlemler almaya çalıştığı şartlarda nesnel olarak bir küresel güney ülkesi olan Türkiye'nin kendisini bu yüzyılda da, geçen yüzyılda olduğu gibi bu yüzyılda da yine küresel kuzeyci yani Atlantikçi sanarak yanlış konumlanması bu kez batıcılara rağmen mümkün olmayacaktır. Yeni bir dünya kuruluyor. Türkiye'de o dünyada yerini alacaktır. Bunu hep birlikte göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.